Hepinize selam arkadaşlar, ben Furkan, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün en rahatlatıcı slime videolarını izleyeceğiz. Rahatlama videosu yani. Her zamanki yaptığım gibi benim kanalda olan bir seri yani. Seri mi yapsam lan ya da bunu? Yani arkadaşlar bunları izleyeceğiz ve tepki vereceğiz. Rahatlama gelecek mi bilmiyorum. Videoya geçmeden aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Her zamanki gibi. O zaman videoya geçiş yapalım. Oo, kanka şu an rahatladım ya. Üf. Bunlar vıcık vıcık oluyor ya. Oynaması çok zevkli ama. Parmak parmak. İçinde patlayan bir şeyler var sanki. <clears throat> Of. Şu an var ya ne rahatladım ya. Sizde rahatlama oldu mu? Ah. Oğlum aşırı güzel lan. Yani biraz yani biraz da olsa rahatlatıyor insanı ya. Oğlum bir de ben soksam elimi şöyle. Lan slime'la oynayasım geldi oğlum, gidip alsam mı ne yapsam? <laughs> Of. Oğlum bu rahatlama videoları sarıyor ya.
Yıl iki bin yirmi beş olmuş. Ben slime videosu izliyorum. Ya bunu beş bilemedim sekiz sene önce yapsaydın şu an var ya uçuşa geçmiştim oğlum ben. <laughs> Ne güzel lan. <laughs> Bir de vuruyor şöyle. Sarıyor ya. Üf üf üf. Oğlum çok zevkli bir şey lan oynaması. Vallahi ilkokulda falan aşırı çok oynardım ya. Ortaokulun yani ortaokula ilk geçtiğim zamanlar falan çok fazla oynardım. Vıcık vıcık vıcık. Şu sesleri var ya. Çok aşırı güzel oluyor ya. Ortaokulda bir kere bir çocukla kavga etmiştim. Elimde de slime vardı. Benim neden şimdi aklıma geldi. Neyse dur anlatayım. Kavga etmiştim. Elimde de slime vardı. Çocuğun yüzüne var ya bir yapıştırdım. Neden bunu anlattım bilmiyorum çünkü maldı çünkü. <laughs> Gülün diye. Oğlum.
Vıcık vıcık lan şeyle. Çok güzel lan. Oğlum çok güzel ya. Bende de başka bir kelime yok amına. Çok güzel, çok güzel, çok güzel hissettiriyorum. Ama oynaması çok zevkli. Oynaması çok zevkli var ya. Aşırı zevkli ya. Evet arkadaşlar, bu videolardan daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, artık yani bir anket oluşturup hangi içerikleri istiyorsanız, mesela en çok fazla hangi içerikleri istiyorsanız onu yapmaya çalışacağım. Ee, videomuz buraya kadardı. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
I'ma light the shit up.